Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Muhteşem oyunculuğuyla büyük beğeni kazanan Ebru Şahin ile beraber kanalımda hoş bulduk. Yeni dizisiyle ekranlara geri dönen Ebru Şahin'den muhteşem görüntüleri video haline getirerek sizler için paylaşıyorum. Buyurup paylaşımlarımı seyredebilirsiniz. Sizlerden tek isteğim kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.